Toprakta altı yüz elli beygiri bir arada gördünüz mü bilmiyorum ama hem de tek traktör üzerinde. İşte karşınızda Claas Xerion on iki altı yüz elli. Nominal gücü altı yüz elli iken maksimum gücü tam altı yüz seksen beş beygir. Bu canavar, bu dev Almanya'da bizlerle buluşuyor. Şu anda Claas'ın dünya lansmanını yaptığı uluslararası basın toplantısındayız. Ve Claas Xerion'u biz dün akşam burada Almanya'da önce şovunu izledik. Şimdi ise tarlada şovunu izliyoruz ve heyecan doluyuz. Yüzlerce basın mensubu tarlada tam bir aksiyon halinde bunu görmeyi, deneyimlemeyi bekliyor. Ee, bizim için güzel bir haber. Biz derken Tractor of the Year jürilerini kastediyorum. Bugün öğleden sonra traktörü kullanma şansı da e, elde edeceğiz diye düşünüyorum ama yine ilk sunumlardan, ilk öne çıkan e, konuları sizlerle paylaşmak istiyorum. Öncelikle Claas Xerion iki bin yirmi dört yılın traktörleri ödüllerinde finalistlerden biri ve büyük kategoride tabii ki bu kadar büyük bir traktörün bulunabileceği kategori ancak orası olabilecek finalistlerden biri. Dolayısıyla çok daha detaylı incelemelerde bulunacağız. Bu videoda en başta sizlere bu sahaya geldiğimiz ve dün akşam yapılan sunumlarda aklımda kalanları özetlemek gerekirse. Öncelikle Xerion, Claas için yirmi beş yılı aşkın süredir ürettiği, e, sınıfına birçok yeniliği getiren, hatta sınıfı yukarı doğru zorlayan teknik özellikler açısından e, bir oyuncu. Dünyada bu segmentte çok az oyuncu var. Çok az traktör markası var. E, Claas da onlardan biri. Xerion'la beraber ne yapıyor? Xerion e, yine bilenler için ama bilmeyenler için bir özet olsun. İki eşit tekerli e, ve kabini ters dönebilen özellikleriyle sınıfında çok ses getirmişti ve dünyada da popüler olmuştu. Tabii ki beygir gücünün çok yüksek oluşuyla beraber az sayıda dünyada çiftçi bunu kullanıyor. Türkiye'de birkaç tane var eski modellerini e, bana gelen bilgilerde, edindiğim bilgilerde söyleyebilirim. Bu topraklarda gösterdikleri on iki altı yüz elli de Xerion'u yukarı doğru beygir gücü olarak çıkaran bir e, özelliğe sahip. altı yüz elli beygirlik bir güç dile kolay gerçekten. Ee, ve çok iyi bir çeki performansı elde etmek için de dört tekerden paletli bir şekilde, yani dört tane paletle beraber bu çekiyi ortaya koyuyorlar. Öne çıkan dört tane nokta saydılar. Bir tanesi tabii ki sınıfına getirdiği bu üstün güç. E, ardından bir çeki performansı ki bu konuda iddialı olduklarını söylüyorlar. Bir motor, Ona uyumlu C-Matic adını verdikleri sonsuz değişken C V T şanzıman ve tabii ki e, biçer döver ve silaj biçerlerinden elde ettikleri tecrübeyle bir palet teknolojisiyle bu traktörle buluşturunca onu toprağa aktaran bir palet ve bunların bütünüyle oluşan bir çeki performansı. Az önce toprakta yırtarak giden adeta bir ekipmanı izledik. Bununla beraber ortaya koydukları çeki performansı çok etkileyiciydi. Bu konuda iddialı izlediler. Diğer bir özelliği kabin. Yine e, biçer döverlerden, yani Lexion biçer döverleri dünyada da çok popüler. Türkiye'de de farklı modelleri, biçer döverlerini bulabiliyoruz. Claas kendi kabinini üretiyor ve bu kabini de aynen transfer etti bu müthiş traktör üzerine. Tabii ki uzun saatlerinizi harcıyorsunuz. Böyle geniş bir alanda, böyle büyük bir traktörle iş yaparken işlerin hızlı bitmesi için böyle büyük traktör kullanıyorsunuz. Ancak devasa alanlarda da yine işin bitme süresi uzuyor. Bir operatör için bulabileceği traktör segmentindeki en geniş kabini biçer döverlerden transfer etmişler. İç tarafta müthiş bir e, ortam, müthiş ferah e, ve konforlu bir ortam sizleri karşılarken kabinin dört noktadan süspansiyonunun olması bu konforu daha da arttırıyor. Tabii ki içeri geçtiğimizde biraz daha e, o ortamı sizlere tarif etme şansı bulacağım. Ve aynı zamanda yine öne çıkarttıkları bir nokta sınıfının en yüksek hidrolik debisine sahip olması. Devasa ekipmanlar kullanıyorsunuz. Bunlar için teknik ihtiyaçlar da en üst seviyeye çıkıyor. İşte onu sağlıyor Xerion sizlere. Yine diğer bir noktada Semis adını verdikleri dijital asistan. Bu noktada Semis sadece Xerion için geçerli değil, biçer döver veya silaj biçerleri veya diğer segmentteki traktörler için de geçerli bir e, yapay zeka destekli dijital asistan sizin iş verimliliğinizi en üst seviyeye çıkartıyor. Bunların bir araya gelmesiyle, bunların kombinasyonuyla ortaya müthiş bir traktör çıkıyor. Almanya'da e, fabrikalarına çok uzak olmayan bir noktada Harsewinkel'de, e, belki de buraya bağlı değildir bilmiyorum ama bulunduğumuz topraklarda bu demoyu e, yapma ve bunu tecrübe etme şansı elde ettik. Şimdi bakalım ilerleyen dakikalarda kendi deneyimlerimizle ve diğer teknik özellikleri sizlerle paylaşırken neler yaşayacağız. Yılın traktörü iki bin yirmi dört adayı ve aynı zamanda finalisti Claas'ın Xerion modeli. Şu anda biz beş yüz doksanlığa bineceğiz ama altı yüz ellilikte sahada koşuyor. Aradaki çok farkı anlayacağımı düşünmüyorum, beygir gücü farkını. Bütün donanımlar hemen hemen ayrı. Buyurun geçelim içeri ve bunu deneyimleyelim.
Evet, şu anda Xerion'un içerisinde operatörümüzle birlikteyiz. Ee, bu büyük makineyi diyeceğim. Ee, tabii ki bir traktör ve hatta daha fazlası. Biz beş yüz doksanın içerisinde izledik ya. altı yüz ellilikte sahanın diğer kenarında başka jüri üyeleri tarafından kullanılıyor. Biz uluslararası basın toplantısına geldik. Ee, yüz elliyi aşkın basın mensubunun çoğu artık ülkelerine döndü. Biz yirmi altı jüri üyesi, e, yılın traktörlerindeki jüri üyeleri için ayrı bir, e, test alanına geldik ve burada bizzat kendimiz de deneyimleyebileceğiz. İçerisine binme şansı elde edeceğiz. Operatörümüz, e, bu büyük traktörü kullanırken ben de bazı bilgilerini sizlerle paylaşayım. Özellikle içeride bulunduğumuz kabin oldukça geniş. Yani, e, Lexion, e, biçer döverlerinden, e, ve silaj biçerleri olan Jaguar'lardan alışkın olduğumuz bir kabin var içerisinde. E, what was your name?
Jonas.
Jonas. E, şu anda operatörümüz Jonas gayet rahat bir operatör koltuğunda, kırk derece dönebilen bir operatör koltuğunda oturuyor. Bakın sağa doğru döndüğünde zaten, e, şuradaki direksiyon bile biçer döverlerdeki direksiyonun aynısı. Bunu sabitledikten sonra geri bıraktı ve bütün kontrolleri rahat bir şekilde yapabiliyor. Ee, benim görüntümü çeken, bizim görüntümüzü çeken kameramanım da kabin içerisinde gayet geniş, rahat bir vaziyette oturuyor. Çünkü bulunduğumuz yerden cama benim mesafem yaklaşık bir buçuk metre. Sağa sola doğru da genişlik ve yukarı doğru da genişlik bir hayli fazla. Dediğim gibi bu segmentte en büyük kabine sahip. Bir biçer döverde veya bir silaj biçerinde olan kabinin aynısı oradan transfer edilmiş. İnanılmaz boyutlar, inanılmaz rahatlık. Benim oturduğum, e, destek, yani hostes koltuğu bile, e, gayet rahat, hem yaslanma yeri hem oturma yeri oldukça rahat bir pozisyonda. Tabii ki operatörün keyfine diyecek yok şu aşamada. Biraz teknik bilgilere odaklanırsak. İçerisinde Mercedes'in ürettiği on beş nokta altı litrelik bir motor var. Bununla beraber, e, önceki anonslarımda ufak hatalar yaptım heyecandan dolayı, onları düzeltmiş olayım. Maksimumda altı yüz elli üç beygir üretebiliyor. E, bu diğer model için geçerli. Aynı zamanda yılın traktörlerindeki aday model için geçerli. on iki altı yüz elli ürün kodu ile söylenen Claas'ın Xerion modeli maksimumda altı yüz elli üç beygir güç üretiyor. Bunu da içerisindeki düşük, e, motor devirlerinde elde ediyor. Bu da bir ayrı konsept olarak adlandırılıyor. bin altı yüz motor devrinde maksimum gücünü altı yüz elli üç beygiri üretiyor. Peki ne kadar maksimum torku var diye aklınıza gelmiştir. Onun da bilgisini vermiş olalım. bin üç yüz devrinde motorun üç bin yüz Newton metre maksimum torkunu elde ediyor. Bu da inanılmaz değerler. Yani bugüne kadar, bugüne kadar duyduğum en yüksek değerleri elde etmiş oluyorsunuz. Bir yandan da tarlada ilerleyişimizi yaparken içeride ne kadar az ses olduğuna da dikkat edin. Tabii ki mikrofona belli bir seviyede geliyor. Benim sesim bastırıyor olabilir ama kulağıma gelen sesler de gayet az miktarda. on beş nokta altı litrelik bu motorun gücünü ve sesini siz düşünün.
Sıra sonunda dönüşümüzü yaptık. Tabii traktör oldukça yüksek. Yani, e, bulunduğumuz noktadaki yüksekliği bilmiyorum ama kabinin üst noktası bence dört metreyi, e, buluyordur. Çok rahat bir kabinde olmamıza rağmen görüş hakimiyetine baktığımızda operatörün bir miktar daha yüksek olduğunu düşünürsek neredeyse üç yüz altmış derece çok rahat görebiliyor tam tepe noktada olduğu için. Ama kabinin ön tarafa doğru, e, hakimiyetine baktığımızda kaputun çok büyük oluşu öne doğru, e, hakimiyeti bir miktar azaltıyor olsa da bu boyutlarda bence bunun çok bir sorun olduğunu, e, düşünmüyorum. Çünkü traktörün her yerinde de kameralarla, e, bunu görmek mümkün. E, arkadaki kamera, yani neredeyse üç yüz altmış derece kameralardan da faydalanıyorsunuz. Burada büyük bir kontrol ekranı var. Operatörün kullandığı joystick ve burada gayet, e, sezgisel algılanabilen tuşlar. Üst tarafta da otomatik dümenlemenin ekranı. Burada teknolojinin en üstünü, konforun en üstünü yaşamanız mümkün. Son derece güzel bir traktör. Etkileyici, üst düzey bir performans. Sınıfının en yüksek hidrolik kapasitesine sahip. Bu traktörü öne çıkartan noktalar burada motorun, şanzımanın ve paletlerin etkisi oldukça büyük. Her birinde çok yüksek tecrübeye sahipler. Xerion, e, kendi sınıfında birçok sınırı zorlayan ve yeniliği getiren özellikleri yirmi beş yıldır sunuyor. Ve artık bugün en üst noktasını da bizlerle ve tabii ki bu video aracılığıyla sizlerle buluşturdu. Almanya'da biz, e, seyrine doyamadığımız bu traktörü birazdan operatöründen, e, ben devralacağım ve kısa sürede olsa deneyimleme şansı elde edeceğim.
Uh, to engage the gear, you can maybe uh, get the steering wheel to you.
Yep.
You just press the, you hold the orange button, hold it, press the joystick forward.
Mm-hmm.
Yeah, you see the forward gear is engaged.
Okay. Mm-hmm.
You just need to start driving with the orange foot pedal.
Yeah.
Then you press your steering button here, that the steering is engaged. Perfect. Keep driving. So you don't need the steering wheel anymore. Then you press the little orange button on top.
Perfect.
The tractor automatically goes to thirteen kilometer target speed, and you as the driver are not the driver anymore, but you're the supervisor.
Yeah. Mm-hmm.
So you can now turn the seat to the right, stretch your foot, make it as comfortable as possible, and spend the next twelve hours here in this machine.
Perfect. Mm-hmm. Yeah. That's great.
This is the job we need to do at Claas to make sure the driver who's not spending like ten minutes like you or, or myself, but for the next twelve hours, for one thousand, one thousand five hundred hours a year, is this not the working place, it's the living place of the driver.
Mm-hmm. Mm-hmm.
And we make it as comfortable as possible.
We have to pull back to slow down.
No, just press the orange button again on top.
Okay.
Yeah. And now you can continue driving with the foot pedal. So you press F seven.
Okay. Mm-hmm.
Yeah. Then the implement goes all the way up. And then you can just keep driving with the foot pedal. Maybe you can just do a loop around.
Yeah.
You get a feeling for it.
You see also steering is very easy because we have dynamic steering,
Definitely.
and it's, it's easy and comfortable because you can't do anything wrong and the tractor will optimize itself.
Wow. Mm-hmm. That's great.
Yeah.
Let's drive a little bit more.
Yeah, we, we can do a loop around and then we pick up the next colleague because, uh, we, we, we planned with one time up and down everybody, yeah.
Huh.
And if there's some time left afterwards, of course, feel free to try again, yeah.
Okay. Okay. Sure.
But first of all, we wanna make sure.
Let's make a loop.
Yeah, just make a loop if you want, yeah.
Okay.
Have also a look for the for the visibility. Of course, we have another guy in the in the cabin here, um, but you don't see any after uh, treatment exhaust system because it's all hidden underneath.
Mm-hmm. Yeah. <laughs>
Basically, you're sitting in a glass house. Yeah, so for perfect visibility, to make the work enjoyable, to be rested even after twelve days, go back to your wife, to your kids, and, and still be able to talk to them after sitting twelve hours in the cabin.
Mm-hmm. That's great. Wow. Nice turning angle.
Uh, what is your feeling for the for the smoothness for a track machine, even if you just have experienced, uh, only ten minutes?
Just like a space rocket.
It's really uh, it's a, a combination of a four-point cabin suspension plus the dampening we have inside the tracks.
<laughs> Yeah.
Yeah, we spoke about, uh, maybe don't turn too sharp, but that's all right, yeah. Just need to get used to it, well, the big implements, but, uh, even as you see, you're, you're already able to continue the full field here.
Huh? Yeah.
Yeah? It's limited to twenty in this range currently, yeah, yeah, just, uh, but in the end, if you see twenty in the field, nearly nobody's doing twenty in the field.
Yeah. <laughs> Mm-hmm. Yeah.
And, and what it feels like, it, it doesn't feel like anything. Yeah, I, I also, it's kind of boring to drive only ten kilometers. Yeah.
Nice.
Perfect, very good job.
Up. Okay.
And then the parking brake is applied here on the on the other side here. Uh, that one. Uh, the other, yeah, perfect. Good job.
Tabii bu kadar büyük bir traktörü üzerine çıkıp kullanmak bile bir süre alıyor. Muhteşem bir deneyimdi. Kısa sürede olsa kullanma şansı elde ettik. Daha binecek e, burada yirmi beş jüri üyesi daha var. Onlara da zaman ayırabilmek için herkes bir kere gidip geliyor. Ben bilgileri verirken operatör kullandı. Sonrasında da kısa bir süre deneyimleme şansı elde ettim. Gelirken e, anlık bir on beş kilometreye çıktım. Tabii kabinin dört noktadan e, süspansiyonlu oluşu hiçbir titreşimi hissettirmiyor. Ve içeride de oldukça sessiz bir kabin var. İçeride kabinin genişliği beni çok etkiledi. Motorun on beş nokta altı litre olmasına rağmen, bu kadar güç üretiyor olmasına rağmen içeriye çok az ses alınıyor olması beni çok etkiledi. Şanzımanın C matic adını verdikleri C V T şanzımanın çok pürüzsüz bir şekilde akıyor gidiyor olması e, beni çok etkiledi. Arkada nasıl bir ekipman kullanılıyor olursa olsun e, bunun sanırım üstesinden gelemeyeceği bir ekipman e, cinsi olduğunu, ölçüsü olduğunu düşünmüyorum. Biz beş yüz doksanlığını tecrübe ettik. altı yüz elliliği de sahada koşmaya devam ediyor, denenmeye devam ediyor. Burada Claas'ın traktörde ulaştığı en son noktayı hissetme şansı bulduk. Umarım videoda sizlere yeterince bunu aktarabilmişimdir. Hem görüntülerle, hem konuşmalarla, hem teknik bilgilerle, hem de buradaki duygu aktarımıyla bunu e, denedim açıkçası. Siz de yorumlarınızı, görüşlerinizi e, bana iletirseniz, yorum olarak yazarsanız çok sevinirim. Sizin de süreçte katkılarınız olacaktır. Daha iyi videoları sizlerle buluşturabilmem için. Vakit ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum.